Her yerim ağrıyor. Allah kahretmesin. Fakir bana öyle yumruklar attı ki ya. Ayağa kalkmakta çok ama çok zorlanıyorum. Ama kalkman lazım üvey baba. Hadi bunu başarabilirsin. Daha çok yolumuz var. Daha bir sürü işim var ya. Hemen ayağa kalkmam lazım. Fakirden intikamımı almam lazım. Ha? Fakirin evinden garip garip sesler geliyor ya. Ne oluyor acaba? Aman bana ne? Ben intikamımı almak için hazırlık yapayım bari. Senden öyle bir intikamımı alacağım ki fakir. Sen bittin oğlum, bittin. Şuraya da inelim yavaş yavaş.
Ya fakir ne duruyorsun? Vursana şu şırıngayı. Arda artık eski haline gelmesi lazım.
Aynen fakir ya, fazla vaktimiz yok. Vur şu iğneyi hadi.
Bırakın lan beni, bırakın. Ben kötü örümcek Arda'yım oğlum. Şuradan bir kurtulayım, bitirdim oğlum sizi.
Şimdi seni eski haline getireceğim Arda. Bunu sana kim yaptı biricik oğlum ya?
Hayır fakir, hayır. O iğneyi bana vurma sakın.
Fakir fazla vaktimiz yok. Eski haline dönmesi lazım Arda'nın.
Hadi bakalım Arda, şunu da vurayım eski haline dön.
Hayır lan hayır, duysana, duy duy, vurma. Ha?
Dur canım arkadaşım, sakın geçme. Videolarımızı izleyenlerin çoğu Bebek Surat kanalına abone değil. Ya arkadaşlar, abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde para vermeden abone olabilirsiniz. Abone oldunuz mu? Bir de videoyu beğenin. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Ne oldu bana ya böyle? Bana bir şey mi oldu?
Biricik oğlum kötü örümcek adama dönüşmüştü. Ben de seni normal Spider-Man'e dönüştürdüm. Böylesi daha iyi. Sakın kötü olma bir daha, tamam mı oğlum?
E, baba tamam tamam da anneme ne oldu ya? Annemi yoksa ben mi ısırdım?
Aynen oğlum, anneni de sen ısırdın. Şimdi onu da iyileştireceğim. Hadi kalk Miray.
Ne oldu bana ya böyle?
Of, en son beni birisi ısırıyordu. Arda, o sen miydin?
Biricik anneciğim, özür dileyim seni ısırdığım için ya. Kötü örümcek adama dönüşmüşüm. Ama şimdi normal örümcek adamım.
Ama
Bebek Surat abi sağ olsun.
Ne demek Arda? Her zaman senin arkandayız. Sen Bebek Surat şehrinin bir tane çocuğusun.
Ah be şükür ya, her şey eski haline döndü, şu anda çok mutluyum.
Aynen öyle Miray. Şimdi herkes işinin başına dönsün, tamam mı? Hayat yine devam ediyor.
Ah be, vallahi şu kötü örümcek adamdan kurtuldum ya. Şu anda çok mutluyum ya. Şimdi güzel bir kahvaltı yapayız değil mi anneciğim?
Sen istersin de yapmam mı oğlum?
<laughs>
Tamamdır. Şimdi planımı teker teker yapacağım. Bittin fakir, bittin oğlum sen, bittin. Şimdi hızlıca hemen ahtapot adama dönüşmem lazım.
Tamam.
Tamamdır. Bilgisayarda da her şeyi ayarladım mı?
Ah.
Ahtapot adama dönüşeceğim ve ahtapot adama dönüştükten sonra kimse ama kimse beni durduramayacak.
Ki.
<laughs> Yaşasın be, yaşasın.
Tam.
Tamamdır, bilgisayardaki bütün ayarlamaları yaptım. Şimdi şalterde sıra.
Şa.
Şaltere de bastıktan sonra dönüşmeme az kaldı. Tamamdır. Hadi üvey baba.
Ba.
Derin derin nefes al. Bunu başarabilirsin. Oh, Hadi, hadi yapmam lazım bunu. Ha? Ne oluyor lan? Hayır hayır. Evet, evet işte bu kadar. Ahtapot üvey baba geldi. Normal insanlarda iki kol varken ben de tam tamına bir, iki, üç ve dört. Tam tamına dört tane daha kolum var. Ahtapot üvey baba geldi. <laughs> Şimdi her şeyim hazır olduğuna göre fakir başta olmak üzere herkese saldıracağım. Bekleyin beni. Ahtapot üvey baba geliyor. <laughs>
Yaşasın be, yaşasın.
Lan Arda koçum, bu halin ne lan? Sen örümceğe örümceğe mi dönüştün? Bu...
Evet Recep amca, ben artık örümcek adam oldum.
İyi bakayım, dikkat et, fazla uçup kaçma, tamam mı? Sonra bir yerlerini fren kırarsın maazallah. Boy konuşma lan.
Ya baba bir şey söyleyeceğim. Öğretmen çok ama çok zor ödevler veriyor ya. Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Bebek polis biricik oğlum, ödevlerine çalışsan yapacaksın. Hiç ders çalıştığını görmedim ki ben senin.
Ya baba içimden çalışmak gelmiyor ki. Zaten ben...
Zaten sen ne bebek polis? Zaten sen ne?
Zaten ben doktor olmak istemiyorum baba. Ben ressam olmak istiyorum. Her yere resim yapacağım. <laughs>
Hasbinallah. Hadi oğlum hadi okula git bak, zil çaldı. Sonra derse geç kalıyorsun. Hadi görüşürüz, bay bay. E çocuk ressam olmak istiyorsa ressam olsun ya. Herkes doktor olmak zorunda mı sanki?
Hadi baba görüşürüz, zil çaldı, kendine iyi bak.
<laughs>
Zaten bugün bütün ödevlerimi yapmıştım. Öğretmene göstereyim de bana beş versin.
Aferin benim kızıma. Rüzgar sen yaptın mı oğlum?
Ya baba senin kızın çok ama çok çalışkan ya. Onun gibi ders yapamıyorum ki. Ben de beden eğitimi dersindeki ödevleri yapmıştım. <laughs> Yani top oynamıştım.
Rüzgar babayla dalga geçme, hadi sınıfa gidin, bay bay. Ha ulan bu kim böyle? <laughs> Arda bu ne?
Benim adım artık Arda değil zengin amca. Benim adım Örümcek Ayda.
Ulan şu Arda'ya bayılıyorum ya, çok tatlı. Gel zengin gel, daha bir sürü işimiz var. Oo. Hadi Kerem komiser gidelim ya.
Ya kanka öyleyken böyle oldu işte. Ben de ne yapacağımı anlamadım. Zaten çok korkmuştum.
Vallahi kardeşim sana hak veriyorum. Vallahi senin de işin çok zor.
Neyse kanka zaten ben çok üzülüyorum o olaya. Sen de kafana takma, seni de üzmeyeyim.
Neyi takmayayım kanka ya? Anlamadım. Sen şu anda ne anlatıyorsun ki?
Ya sabır ya sabır. Oğlum fazla nöbet tuttuğumuz için kafamız çok gitti lan. Kafamız çalışmıyor. Her şeyi unutuyoruz ya. Şu nöbetimiz bitse de eve gitsek artık.
Evet işte sonunda buldum. Kerem komiserin mekanı tam da burası. İlk başta Kerem komiserle başlayacağım ve teker teker herkesi kaçıracağım. Bunların hepsini bu kollarımla yapacağım. Bekleyin beni. Ahtapot üvey baba geliyor. Ama umarım Kerem komiser buradadır. Burada olmasa bile onu her türlü bulurum ben. <laughs>
Ya kardeşim bir şey söyleyeceğim. Garip garip sesler geliyor, duyuyor musun?
Aynen ya. Baksana yerler filan titriyor, ne oluyor lan?
Ee, gelin lan buraya, gelin. Bitirdim oğlum, hepinizi bitirdim.
Allah bu da ne oğlum böyle? Hemen buradan kaçalım, bu bizi öldürecek.
yok, Yok, bir yere kaçmak yok arkadaşlar. Gelin bakayım Buraya. Bitirdim lan sizi, bitirdim.
Hayır, hayır, dur.
<laughs> Hemen bana Kerem komiserin yerini söyleyin çabuk.
Aa, hayır. Oo.
Söylemezseniz size daha kötü şeyler yaparım, tamam mı?
Bilmiyoruz, bilmiyoruz lütfen. Ah.
Demek bilmiyorsunuz ha, ama ben biliyorum. Ulan Kerem, ulan.
Evet çocuklar, herkese tekrardan merhaba.
Bugün sizlerle beraber çok ama çok güzel bir ders işleyeceğiz. Hazır mısınız?
Ya hazırız hazırız da öğretmenim. Şu anda çok korkuyorum.
Ya.
Ya Ayda kardeşim sen de hep korkuyorsun.
Bugün
Bugünkü derste şimdi neden korktun söyle bakalım, biz de korkarım.
<laughs> çok komik ya.
Ulan zengin zombi çok güzel bir şakaydı.
Ya öğretmenim şu anda sınıfta bir tane köpek balığı var. Ve şu anda bana dişlerini çıkarmış kız kız gülüyor.
Ay.
Galiba bizi yiyecek.
Arda, buradaki köpek balığı gerçek değil.
<laughs>
Bunların hepsi resim, tamam mı? Neyse hemen soruya geçiyorum, tamam mı çocuklar? Soruyu lütfen yorumlar kısmına yazın, tamam mı? Doğru cevabı bilenlere kalp bırakacağım. Soru çok ama çok basit çocuklar, tamam mı?
Soru
Şu anda tahtada görmüş olduğunuz denizdeki hayvanların adı nedir? Lütfen yorumlara yazın.
Aynen
Arkadaşlar vallahi yorumlara yazın, tamam mı? Bilenlere ben de kalp atacağım, hatta beğeneceğim yorumunuzu.
Hadi çocuklar
Yorumlara bunların adını yazın, tamam mı? Bugünlük dersimiz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kerem komiser. Neredesin bakayım? Ben geldim üvey baba. Hani mekanımı basmıştınız ya, işte oradaki dövdüğünüz üvey baba.
Allah Allah ya, buna ne böyle? Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim bunu hemen ateş etmemiz lazım. Baksana bizi öldürmeye gelmiş.
Arkadaşlar sizi baştan uyarayım. Benim adım Ahtapot Üvey Baba. Bana ateş filan işlemez, tamam mı? Hemen teslim olun.
Ulan seni bitirdim lan. Öl lan öl. Yaşatmayacağım oğlum seni, yaşatmayacağım.
Al.
Al sana al.
Ya arkadaşlar ben size ne diyorum? Bana ateş filan işlemez. Teslim olun hemen. Kerem komiserin yerini söyleyin. Kızıyorum ama artık, hadi.
Ölürüm de Kerem komiserin yerini söylemem. Al sana al.
Al.
Aa, ulan ölmüyor ki ya, mermi işlemiyor.
Lan benim emniyet müdürlüğünden sesler geliyor.
Al.
Ne oluyor orada? Ha? Lan bu da ne böyle? Allah, burada dört kollu bir şey var ya. Bunun burada ne işi var böyle? Şöyle şunun arkasından gizlice gitsem öldürebilirim aslında.
Umarım Kerem komiser buraya gelmez ya. Eğer gelirse Kerem komiseri kaçırabilir.
Neyse, Kerem komiser burada değilse, ha? Kerem komiser? Ben de tam seni arıyordum Kerem komiser. Beni tanıdın mı?
Sen yoksa yoksa üvey baba mısın sen ya?
<laughs> Aynen öyle. Üvey babayım ben. Ne oldu? Sesim filan değişti. Galiba çok korktun sen benden.
Dur dur lütfen dur, bana bir şey yapma.
<laughs> Vallahi siz beni döverken iyiydi. Al sana. İşte böyle aldım. Gel.
Gel.
Seninle çok güzel bir yere gideceğiz Kerem komiser. Gel gel.
Dur dur, ne yapıyorsun?
Korkma sakın.
Dur sana bırak, imdat, yardım edin, imdat, dur.
<laughs> Korkma Kerem komiser, korkma. Siz beni dövünce iyiydi. Şimdi sizden öyle bir intikam alacağım ki göreceksiniz.
Gel gel.
Hayır, hayır dur lütfen dur.
Ah ulan of, valla o kadar güzel ki hava. Valla şu anda havalara uçacağım ya. Üzerimden de kuşlar uçuyor. Umarım benim üzerime pislemezler.
Çık çık çık.
<laughs>
Ya Gafur abi lütfen bizimle dalga geçme, yoksa üzerine pisleriz ha. <laughs> Çık çık çık.
Bakalım bu evde kim kalıyormuş. Şimdi bunu kaçırmakta sıra. Beni dövmeye kim geldiyse hepinizi döveceğim ulan. İntikamımı alacağım. Ha? Buradakinin adı galiba Gafur'du.
Bir beyaz mendil koydun gittin. <laughs> Canım benim, ulan çok güzel sesim var ya. Valla şarkıcı olacağım ben.
Neyse ya, buna kötü bir şey yapmayayım. Baksana çok mutlu şu anda. En iyisi bunun keyfini bozmayayım ya.
Da.
Baksana kuşlar falan da ötüyor. Şimdi o zaman hemen fakirin yanına gideyim. Bunun keyfini bozmaya gerek yok ya.
Gideyim.
Bu burada dursun. Zaten garibana benziyor.
Leylim ley,
<laughs>
leylim ley, <laughs> canım benim.
Vay be, bugün de hava çok güzel ya. Balık tutmanın tam sırası şimdi.
Vallahi
Vallahi eve öyle balıklar götüreceğim ki herkes parmaklarını yiyecek ya. Benim tuttuğum balıkların tadı çok güzeldir arkadaşlar, bunu unutmayın. <laughs>
Blöp, blöp. Ulan fakir, balık tutamayacaksın bugün. Bugün ben seni tutacağım. Bittin oğlum sen, bittin. Ulan nefes almak da bayağı zormuş, nefesim gidiyor.
Ha, ulan çok büyük bir balık tuttum galiba. Gel lan buraya.
Ah, balığı değil. Beni tuttun fakir.
Değil.
Şimdi seni bitirdim oğlum. Gel buraya.
Ha lan ne oluyor? Allah lan.
Tanıdın mı beni fakir? He, iyice bak yüzüme.
Yoksa sen üvey baba mısın? Ama ama üvey baba bu halin ne böyle?
Bunu siz istediniz fakir. Bu duruma beni siz getirdiniz. Ve bunu çok ağır bir şekilde ödeyeceksiniz.
Hayır hayır lütfen beni bırak. Hayır lütfen bırak beni. Bak boğulurum ben.
Nefes alamıyorum. Bırak beni, bırak. Lütfen bırak beni.
Ee, sus be fakir. Şimdi istediğim yere götüreceğim seni.
Bırak beni lan, bırak lütfen bırak. Bak sana yalvarıyorum, tamam sen kazandın, bırak beni.
Yok fakir, daha bitmedi koçum. Daha sürprizimi göstereceğim size.
Ya şu kollarınla bizi tuttun bak, kalbim daralıyor, nefes alamıyorum, bırak bizi bırak.
Ulan sen görürsün üvey baba, senden çok kötü intikamımı alacağım.
Bırak lan bizi, bırak.
Eee susun be artık. Şimdi şu dağa çıkartacağım sizi. Orada uçurum var. <laughs> Sizle beraber uçuruma çıkacağız ve orada birazcık sohbet edeceğiz.
Ya bıraksana bizi, anlamıyor musun? Bırak ya bırak, şunun tipine bak.
Eee sus be artık, sen beni dövünce iyiydi fakir. Şimdi sıra bende, tamam mı? Şehrinize iyi bir şekilde bakın. Bu bebek surat şehrine son bakışınız.
Fakir sen merak etme koçum, her şey benim kontrolümde ya.
<laughs>
Şu anda polis ekiplerine haber vereceğim, tamam mı? Sessiz ol, çaktırma.
Şimdi size çok güzel bir masal anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş.
Kerem komiserle fakir bebek surat şehrine veda ediyormuş. Tamamdır. Şöyle de düğmeye bastım mı? Şimdi polis ekipleri derhal bizi kurtarmaya gelecek buraya. Evet.
Aha bir dakika ya, niye sıkıyorsun beni? Acıttın lan.
Oh be, hava da gerçekten çok güzelmiş ha? Kerem komiser, o elindeki de ne öyle? Demek polis ekiplerine haber verirsiniz ha? Alın lan size. Şimdi size atacağım. Atayım mı lan sizi? Atayım mı ha aşağı? Benimle oyun oynamayı bırakın lan, bırakın. Benim adım Ahtapot Üvey Baba.
Hayır lütfen.
Komutanım, görmüş olduğumuz şu dağda Kerem komiser şu anda mahsur kaldı. Şu anda bizden yardım istiyor. Hemen gitmemiz lazım.
Bekle Kerem komiser bekle. Geliyoruz kardeşim, dayan tamam mı? Bütün silahları aldın değil mi? Karşımıza ne çıkacak bilmiyoruz çünkü. Belki roket atarla vuracağız onu.
Aldım komutanım, aldım.
Çok güçlü birisi olabilir.
Bütün roket atarları, bütün silahları, bütün bombaları aldım. Kerem komiseri kurtaracağız.